Evet, neredeyiz? Karadeniz Ekmek Fırın'dayız. Mekanın sahibi Eymen Kara. Kocaman adam oldu artık. Dükkana bakıyor.
Aynen.
He. Kimin oğlu? İsa'nın. He?
Evet, evet.
Evet, İsa Kara. O da biraz önce eve gitmiş herhalde. Eymen sağ olsun çaya davet etti. Abi gel, abi gel illaki. Baktım Eymen yine yazıyor. Gel bakalım Eymen'cim, neredesin?
Buradayım abi.
Eymen maşallah artık aldı sazı eline, Erik Dalı'ndan, Ankara'nın bağlarından devam ediyor.
<laughs> Aynen abi.
Bozkurt'ta ekmek fırındayız. Ne?
Karadeniz unlu mamulleri.
Karadeniz. Ha? Söyle bakalım.
Karadeniz unlu mamulleri.
Karadeniz unlu mamulleri.
Aynen.
Bakalım etrafa şöyle.
Bak kah kahvecimiz de bu.
Simit var mı?
Öyle mi?
Abi daha çay içmediniz mi?
İçiyoruz.
E bir saattir ben kim bekliyorum burada?
Bir de fırça yedik canlı yayında.
<laughs> Ekmek sormaya geldi, öyle şey yapıyor.
<laughs> Espri yapıyor değil mi?
Aynen.
Abi bugün hep action. Bu, bu pazara gittik, fırça yedik.
<laughs>
<laughs> Buradan çaycıdan fırça yedik.
Bak ekmeğe bak Mustafa abi ya. Başka yok işte.
Bak bak bak.
Bozkurt Alan'da başka yok şu ekmeği yapan.
İşte bu, işte bu.
Yok.
Bozkurt ekmeği değil mi?
Aynen.
Sen mi yapıyorsun bunları?
Abana'da da yok bunu yapan.
O hayda.
Evet abi.
Amcan duymasın. <laughs> Abandaki Veysel Kara da aşağıdaki emek fırını değil mi?
Aynen.
O da e, Eymen'in e, amcası. İsa ile Veysel kardeşler.
Aynen.
Biri Abana'da, biri biri Bozkurt'ta e, fırıncılık yapıyor.
Efendim Ahmet abi. Efendim. Yok.
Eymen sağ olsun her seferinde abi gel, abi gel.
Ha, en sonunda getirdik Mustafa abi seni buraya.
En sonunda getirdik. Dışarısı ne oldu birden?
Dışarısı vallahi hemen yağdı. Sen geldin kar yağdı.
Bak görüyor musun? <laughs> Eyvallah.
Evet İrfan abi.
Herkes aynı şeyi söylüyor. Eymen bir yandan satış, satışa devam ediyor.
Sen geldin kar geldi. Geliyor senin peşinden geliyor.
O, o zaman bereketli adamım ben ha Eymen.
Aynen abi.
Vay vay. Evet, burada görüyorsunuz. Hemen yanı başım fırın. Oradan sıcaklık geliyor. Oh. Çayımız da hazır burada. Böyle Eymen'den takılıyoruz. Dışarıda da felaket kar yağıyor bu arada arkadaşlar.
Yoruyor yoruyor.
Göz gözü görmüyor.
Aynen öyle. Kaç tane? Dört tane mi oldu? Beş mi oldu?
Dur bakalım. Hadi sen bunu keserken bir de dışarıdan karı çekeyim ben.
Aynen karı çek Mustafa abi. Bir tane bunu
Oy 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 oy.
Maşallah.
Şuraya bak. Coştu kar Bozkurt'ta.
Bir yandan yol açma çalışmaları.
Karadeniz unlu mamulleri.
<laughs> Bak bak reklamlara bak. Evet. Karadeniz Unlu Mamulleri Eymen Kara. Eymen bu kadar canlı yayın yeter mi? Bence gel buraya gel gitme gel. Buradan veda edeceğiz gel. Yanıma gel. Neredesin? Hani görmüyorum ben seni.
Ben buradayım. Ha.
Heh. Evet. Yoğun kar yağışı altında
Mustafa abi geldi, kar başladı.
Bursa hemşerim gelirken delikli ekmek ve Bozkurt ekmeği getir. İstanbul'da görüşürüz inşallah. Özledik köyümüzün ekmeğini demiş Ramazan Köse.
Yap, yap, yapraklı da var.
Bak ne ararsan var burada.
Yapraklı var, köy ekmeği var, tepsi ekmeği var.
Ben yakında em emanetçiliğe başladım Eymen. Herkes bir şey istiyor.
Tamam abi.
İnşallah abim. Evet o zaman Eymen'le beraber Bozkurt'tan selamımızı gönderiyoruz canlı yayında. Eymen kardeşimi de kırmadım. Abi illa gel illa gel dedi.
Evet geldi.
Baktım tekrar yazıyor. Buradan herkese selamlar, saygılar.
Geldi en sonunda.
Hadi bakalım. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.
Bugün günlerden pazar, aman değmesin nazar.
Değil bir dakika kapatamadım onu. Ya, yavaş bağlantı diyor bak. Gördün mü?